Çanakkale geçilmez dedi dedelerimiz, ecdadımız. Urfa'dan sancaklar alındı ele. Bayrak düşerse namus gider, şeref gider dedi. Urfa'dan çıktılar yola. Hepsi oradaydı o gün. Seyit Onbaşım, senin kemiklerin sızlamasın da kimin sızlasın? Senin ahın arşaya yükselmesin de kimin ki yükselsin? Kanınızla, canınızla bize emanet ettiğiniz bu topraklara sahip çıkamıyoruz. Bu zalimler her tarafı sattılar. Canınızla, kanınızla bize emanet ettiğiniz bu topraklara sahip çıkamıyoruz. Bir kağıt parçasına satılıyor, geri zekalılar da alkış çalıyor. Bir karışına canınızla, kanınızla suladığınız bu topraklara sahip çıkamıyor. Allah bizi affetsin. Allah bizi helak etmesin de kimi etsin? Cenab-ı Allah bizi helak etmesin de kimi etsin? Dedelerimiz, ecdadımız kanlarıyla, canlarıyla emanet ettiği bu topraklara sahip çıkamıyoruz. O kadar ucuz beleşçi oldunuz ki satan insanları elinizle alkışlıyorsunuz. Kafası kırıklar.